İnsan bir kere arar Gamze. Ama kim arar biliyor musun? Seven insan arar.
Bana bak kadın. Benden de Ömer'den de uzak duracaksın. Anladın mı?
Baba.
Ömer şu anda müsait değil.
Yüreğin varsa söyle. Kimle yattın söyle.
Sana ne be? İstediğimle içerim, istediğimle düşer kalkarım. Ben artık seni istemiyorum. Ben ne istiyorum biliyor musun? Boşanmak.
Onu bu hale sen getirdin. Evinden, yuvasından, bunca yıllık alışkanlıklarından sen kopardın.
Sen bunca zaman Haluk'la yatmadın mı?
Yattım. Kim bu kadın Sadık enişte? Kim bu kadın? Sen biliyor musun? Bak gözüme bak, doğru söyle.
Niye bana yalan söylediniz?
Kiminle istiyorsan onunla takıl. Çünkü sen benim sevgimi hiç hak etmeyecekmişsin ki.
Nerede Ömer? Ulan Ömer! Kalk lan!
Tahir! Verecek bana bunun hesabını! Tahir? Kim bu kadın?
Vicdan. Kocana sor.
Ömer'in böyle olmasının sebebi ben değilim. Sizsiniz. Ve şimdi ilk defa kendine ve size baş kaldırıyor.
Baba.
Ömer yeni bölümüyle Pazartesi Star'da.